Evet dostlar, yeni gelen güncelleme ile birlikte oyuna yeni zırhlar da eklendi ve bunların ilk ikisini direkt oyuna girer girmez alabiliyoruz. Oyunu açar açmaz zaten bunlar eklenmiş oluyor. Fakat ufak bir numarayla bize verilmek istenmiş. Oyuna girer girmez envanterimizi açıyoruz. İçinde Yennefer'ın bize yollamış olduğu bir mektup buluyoruz ve o mektubu okuyoruz. Mektupta Vizima Sarayı'ndan bahsediliyor. Aslında zırhların ve kılıçların lokasyonunu vermiş ama biraz karışık vermiş. Direkt saray nazırını da sorabiliyoruz. Fakat buna ne gerek var? Hemen Kraliyet Sarayı'na girer girmez soldaki kapıdan ilerliyoruz. Yennefer'la daha önce muhabbet etmiş olduğumuz yere gidiyoruz. Şöyle biraz sağa sola bakıyoruz ve sol tarafta gördüğümüz ganimetlere doğru ilerliyoruz. Tek tek topluyoruz. Yennefer yine bize bir not bırakmış ve zırhların, kılıçların nereden geldiğini filan anlatmış. Daha doğrusu elinden geldiğince anlatmış. Zaten söylemiş, ben bir zırh uzmanı değilim falan da demiş. İsterseniz bunları da okuyorsunuz ve ardından cillop gibi zırhlarımızı giymeye başlıyoruz. Oyuna yeni gelen fotomod sayesinde de fotoğrafımızı çekiyoruz. Artık çiçek gibi bir Geralt'a sahibiz. Diğer zırhı da giyelim. Sonuçta o da bir emek ürünü ve onun da yine fotomod sayesinde fotoğrafını çekiyoruz. Evet, yeni güncellemeye hazırız. Biraz daha sağda solda endamımızı sergiledik mi bu iş tamamdır.